قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ma ana fid dünya illa kerakibin istezalle tahte şeceratin thumme raha ve terakaha. Aziz Müslümanlar, asr-ı saadette bir adam telaşlı bir şekilde Mescid-i Nebevi'ye girdi ve gür sesiyle Peygamber Efendimiz'e "Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak?" diye sordu. Ashab-ı kiram ona susmasını işaret ettiyse de o kişi aynı soruyu gür sesiyle 3 defa daha sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önce namazı kıldırdı. Sonra da kıyametin ne zaman kopacağını soran kişi nerede diye sordu. Adam benim ya Resulallah diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peki sen kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Soruyu soran kişi bu defa benim çok fazla amelim yok. Fakat ben Allah ve Resulünü gerçekten çok seviyorum diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiğinle beraber olacaksın. Böylelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin ne zaman kopacağıyla ilgilenmesinden ziyade ahiret için hazırlık yapılmasını ümmetine hatırlatmıştır. Aziz müminler, dünya insan için bir sınav yeri ve bir misafirhanedir. Ahiretin tarlası ve ona hazırlık yeridir. Ahiret ise kulluk yolculuğumuzun sonsuz durağıdır. Bizim asıl yurdumuz ve ebedi meskenimizdir. Ahiret, dünyada iken ettiklerimizi biçeceğimiz, büyük veya küçük, iyi ya da kötü bütün yaptıklarımızın hesabını vereceğimiz yerdir.
Ahirete iman etmek hayatımıza, tutum ve davranışlarımıza anlam katar. Yaratılış gayemizi idrak etmemizi sağlar. Rabbimize imanımızı, ibadet ve itaatimizi güçlü kılar. Canlı cansız bütün mahlukata karşı sorumluluk bilinci kazandırır. Değerli müminler, ahirete iman eden kişi ilahi bir gözetim altında olduğunu bilir. Daima ölçülü ve dengelidir. Affedicidir, bağışlayıcıdır, hoşgörülüdür. Zorluklar karşısında sabırlı ve metanetlidir. Hiçbir zaman ümidini yitirmez. Daima Allah'a tevekkül eder. Huzuru ve mutluluğu ona imanda ve onun rızasını kazandıracak amellerde arar. Zira mümin bilir ki femen ya'mel miskale zerretin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarah. Kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Ben dünyada bir ağacın altında gölgelendikten sonra yola koyulup orayı terk eden bir yolcu gibiyim. Evet, hepimiz ahiret yolcusuyuz. Bir misafir misali konakladığımız bu dünyadan bir gün göç edeceğiz. O büyük gün geldiğinde dünyada yapıp ettiklerimizle yüzleşeceğiz. Amel defterimiz elimize verilecek, adalet terazileri kurulacak ve hesaba çekileceğiz. Her iyiliğimizin mükafatını göreceğimiz gibi her günahımızın da hesabını vereceğiz. Ne mutlu kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışanlara. Ne mutlu mahşer günü kitabı sağından verilenlere, razı olacakları bir hayat kendilerine bahşedilenlere. Hutbemi şu ayetle bitirmek istiyorum. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ela inne.